Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Köklü sayılar beş dersiyle karşınızdayım. Köklü sayıların eşleniği konusunu burada bir inceleyelim. Ee, daha sonra zaten konuyu toparlayacağız arkadaşlar. Ee, hemen geçelim. Evet, eşlenik ne arkadaşlar? Eşlenik belki önceki yıllardan duymuşsunuzdur. Duymayanlar için söyleyelim. Köklü sayıları kökten kurtarmak için arkadaşlar bir eşleniğe ihtiyacımız var. Yani eşlenik dediğim olay kendisi veya kendisini kökten kurtarabilecek sayıdır. Yani illa kendisi olacak diye bir şey yok. Yani kökten kurtarabilecek herhangi bir sayıyla e, kökleri çarpacağız. Niye? Sebebi şu. Arkadaşlar biz matematikte bir işlemin sonucunun mesela şöyle bir şeyle karşılaşabilirsin. Aynı şekilde böyle bir şeyle karşılaşabilirsin. Yani ben bunu kesirli ifadelerde paydada kök istemeyiz arkadaşlar. Çünkü sade olması için bunun kökten kurtarılması istenir. Yani çünkü e, yani kurtarma şansım varsa kurtaracağım. Çünkü yukarıda belki sadeleşme olacak, değil mi? Sadeleşme durumları olacağını göreceksiniz daha da ilginç bir şekilde. Bakalım bunları e, hep birlikte inceleyelim. Şimdi en baştan başlıyorum. Kök üç ile kök üç'e çarpacağım arkadaşlar. Eğer kök üçün eşleneği nedir denilirse kendisini diyeceksiniz. Yani bir her sayının kendi eşleneği, yani tek halinde olacak ama. Mesela bunu kök beş diyebilirsin, kök yedi diyebilirsin. Kök yedinin eşleneği yine kök yedi kendisi olur gibi. Yani kök üç ile kök üç'e çarptığınız zaman belki önceki derslerde göstermişimdir, hatırlamıyorum. E, kök içinde arkadaşlar üç ile üçü çarparsan ne olur? dokuz olur. Kök dokuz. E kök dokuz ne zaten? üçün karesi demek. üçün karesi ne demek? Bunun kök dışına çıkması demek. Değil mi? İkinci dereceden olduğu için. Bunlar dışarıya üç olarak çıkar. Dolayısıyla biz diyoruz ki bir sayının kendisiyle çarpımı zaten onun dışarıya çıkmasını sağlar. Tamam mı? Yani eşlenik dediğim olay bu. Aşağıya gelecek olursak burada kök beş var. Ee, hemen diyeceksiniz ki bunun kökten kurtulması lazım paydanın. Ee, bunu kendi eşitiyle yani kök beş ile çarpacaksınız. Olay bu. Tabi bunu genişletme olarak düşünüp her iki tarafı çarpacaksınız. Yani biri de kök beş ile çarpacaksın. Burada bir değil başka sayı da olabilirdi. Kök beş ile de kök beşi ne yapacaksın? Çarpacaksın. E buradan ne geliyor? bir ile kök beşi çarptım zaten cevap ne gelecek? Kök beş gelecek. Yani kendi yani sayıyı bir zaten etkisiz. Kök beş ile kök beşi çarparsam ne oluyor? Yine kendisini verecek dedik. Yukarıdaki mantıkla aynı oluyor bak. Kök üç ile kök üçü çarptım. Kök beş ile kök beşi çarptım. Ne oldu? Kendisi olarak çıkar. Yani içindeki sayı beş olarak çıkıyor. Yani bunun eşiti arkadaşlar kök beş bölü beştir. Tamam mı? Olay bu. Burada dediğim gibi mesela ileriki derste şimdi geleceğim oralara, sadeleştirme durumu da oluyor. Tamam mı? Onlara dikkat ediyoruz. Mesela bunu üst ifadeyle de yine ispatlayabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl ispatlayacağım? Ee, şimdi kök üç dediğim ne? İkinci derece olduğu için üç, üç üzeri bir bölü iki çarpı üç üzeri bir bölü ikidir. E bu tabanlar aynıysa üstler ne olur? Toplanır. Taba, rasyonel sayılarda toplama nasıl oluyordu? Sadece payları topluyordun. Paydalar eşit. iki bölü iki geliyor. iki bölü iki ne? üç üzeri bir.
üç üzeri bir ne? üç. Bak üst ifadeden, ifadeden bunun ispatını yapabilirsiniz yine. Dediğim gibi bunlar ek bilgiler. Yani bunları bilirseniz sizin için tabii ki çok iyi olur. En azından yani konuyu daha iyi öğrenirsiniz. Daha iyi seversiniz. O yüzden bunlar da önemli. Şimdi gelelim yan tarafta bir durum var. Şimdi kök x artı kök y. Genelde biz bunlarla zaten uğraşacağız. Yani biraz sıkıntı çıkaracak olan yer burası. Sıkıntı da çıkarmaz. Elinize alıştıktan sonra bunu da çözersiniz. Şimdi burada bunun eşleneğini arkadaşlar eğer ikili durum olursa, bak burayı iyi dinliyoruz. İkili durum olursa o ikili durumun eşleneği ortadaki işaretin zıttı halidir. Bak eksisidir demiyorum. Eksi de olabilirdi bura. Yani şu işaretin zıttını alacaksın. Bu bunun eşleneği oluyor. Bu. Yani başka şu baştakinin, bak baştakini değiştirmeyin. Baştakini değiştirmiyoruz. Aradaki işlemi değiştireceksiniz. Yani bunun eşleneği şudur. Ee, nedir bunun eşleneği? Kök x. Aradaki işaret eksi kök y diyeceksin. Olay bu. Tamam, bunun eşleneği budur. Şimdi buradan diyeceksiniz ki bu bunu nasıl götürecek? Şimdi burayı da yine iyi dinleyelim. Çünkü buradan bir yine bir kural çıkaracağız. Kısa yol çıkaracağız. Hiç uğraşmayacağız. Yani buradaki örneklerle hiç uğraşmayacağım. Evet, ben direkt yazdım vakit kaybetmemek için. Şimdi bakıyoruz. Yani yan yana yazıp çarpacağım. Bakalım ne gelecek. Eşleneği ya bunun. Şimdi bu çarpma işleminde nasıl bir işlem yapıyorduk hatırlarsanız. Tek tek hepsiyle çarpacaksın. Kök x ile kök x'i, kök x ile kök y'yi. Sonra kök y ile kök x'i, sonra kök y ile kök y'yi. Şimdi kök x ile kök x'i hemen çıkarın bak, hiç uğraşmayın. Bunlar içinde sayı olmasına gerek yok. Kök x ile kök x aynı mıdır? Aynıdır. Yani nasıl kök üç ile kök üçü çarparsan, kök beş ile kök beşi çarparsan dışarı çıkıyorsa, kök x ile kök x'i çarparsan dışarıya ne olacak olarak çıkacak? X. Bu kadar. Yani uğraşmanıza gerek yok. X ile kök y'yi çarpıyorum. Aynı derece olduğu için çarpılır ve sadece aradaki işaret eksi. Bak buraya dikkat edin. Şu önündeki eksiği komple alıyorduk. Tamam, buna çok dikkat edin. Bak buralar hata kaldırmaz. Ee, hemen diyoruz ki eksi kök içinde ortak şeyde kökte yani x y. Veya dışarıda da bırakın. Gidecek çünkü o. Burayla işim bitti. Geldim kök y'ye. Kök y ile x'i çarpıyorum. Yine aradaki işaret artı, bak ikisinde de artı kök yx. Yani gx veya x'i başa yazın her zaman. Şimdi y ile x'i çarptım. Sonuç değişmeyeceği için x'i önce yazın. X çarpı y. Güzel. Ar Şimdi kök y ile kök y'yi gördüm. Ne diyeceksin? Aynı sayı. Aynı sayı olduğu için direkt y çıkardım. Tamam, kök y ile kök y en son. Burada bakın dikkat edin.
Artı ile eksi çarpma durumu var. Nerede? Tam şurada. Bak buranın önünde artı var. Bunun önünde eksi var. İkisini çarptım ne olur? Eksi olur arkadaşlar. Dolayısıyla buraya eksi diyeceksin. Şimdi fark ettiyseniz burada bir sadeleştirme var. Bak eksi xy. İçindekinin ne olduğu önemli değil. Birebir aynı mı? Bu da bunun artı xy mi? Birebir aynı mı? Birbirinin zıttı mı? Zıttı. Bunlar birbirini götürür. Geriye ne kaldı bakın. X bir de şurada eksi y kaldı. Yani gördüğünüz gibi kökten kurtuldum mu? Bakın iş ne kadar kolay bir işe yarıyor değil mi? Kökten kurtuldum. Yani arkadaşlar x eksi y olarak buluyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki hocam biz bunu sürekli yapacağız mı? Hayır. İşte bunu sürekli yapmamanız için burayı yaptım ben. Yani siz bu buranın genel mantığını anladıysanız iş tamam. Yani size bir kısa yol vereceğiz artık. Kısa yol olarak diyoruz ki buraya yazıyorum kısa yol. Yani birincinin karesinden ikincinin karesini çıkaracaksın. Kısa yol bu. Ne demek bu? E, karesi değil burada diyeceksin. Karesini aldın aslında. Kök x'in karesini aldın. Kök x'in karesi ne? X kendisi. Kök y'nin karesi ne? Kendisi. Yani normal sayı değil arkadaşlar. Dolayısıyla bunu arkadaşlar, bu aslında hangi açılımdı bu? Geçmiş yıllardan belki hatırlayan olmuştur. Arkadaşlar tam kare açılımı diye bir açılım vardı hatırlarsanız. X kare eksi y kare neydi? X eksi y ile x artı y'nin çarpımı. Ha, bu eşlenik işte. Bak birbirinin zıttı mı? Aradaki işaret birebir şunlarla aynı mı? Aynı. Dolayısıyla aslında biz burada iki tam kare farkı, iki sayının tam kare farkını bulmuş oluyorsunuz. Yani aslında kısa yol bu. Eğer eşlenik çarparsan birinci terimin karesinden ikinci terimin karesini çıkaracaksın. Olay bu. Anlaşıldı değil mi? Yani birincinin karesinden ikincinin karesini çıkaracaksın. Aslında birinci yolda buradaki işlemde de onu yapsak olurdu. Tamam mı? Yani o şekilde de e, ilerleyebilirsiniz. Şimdi burada isterseniz e, uzun yolu yapalım mı? Yapalım. Pekişsin. Sonra kısa yoldan hızlı bir şekilde geçiş yapacağım. Tamam mı? Yani burada onlara dikkat ediyoruz. Şimdi diyelim ki şimdi bunun şeyi ne olacak eşleniği? Ne dedik? Ortadaki işaretin zıttını al geç. Tamam mı? Yani sayılara bakma. Hani neymiş sayılar önemli değil. Bunun eşleniği hemen şöyle eşleniği direkt çarpı durumuna alıyorum arkadaşlar. Hiç uğraşmayın. Eşlenik soruyor çünkü. X eksi kök y'yi yazdınız mı? Bitti. Hemen ne diyorum? Birinci ile birinciyi çarptım. X ile x'i çarpıyorum bak şurada. X kare. X ile y'yi çarpıyorum. Eksi var önünde, dikkat edin. Eksi x kök. X ile y'yi çarpamazsın. X dışarıda kalır. Kök y kendisi kalır. Burayla işim bitti. Artı kök y ile artı x'i çarpıyorsun. Artı x kök y oldu. Bak yine aynısı oldu. Kök y ile eksi kök y, dikkat edin yine. Eksi Y kare ile bak kök y ile kök y'yi çarp y kare. Yani kendisi dışarı çıkar dedim bak. Kısa yolu artık orayı söylemiyorum. Y olarak çıkar. Güzel. Şunlar bak birbirini götürecek. Ne güzel oldu. Bak yine aynısı çıktı. Cevap ne geliyor? Cevap arkadaşlar x kare eksi y. İkincisinin niye karesini almadık hocam? Çünkü birincinde karekök var, birinde var, birinde yok. Kısa yola gelelim. Kısa yolda ne dedik biz? Arkadaşlar farklı bir renk alsak şöyle. Kısa yolda ne dedik biz? Kısa yol. Birincinin karesiyle ikincinin karesini çıkar. Birincinin karesine x, x kare. Eksi. Bura hep eksi. Y'nin kök y bu sefer dikkat edin, y kare değil. Kök y'nin karesine y kareden kök olduğu için y olarak çıkacak. Yani y kare bitti. Bak. Yani bu ara işlemi yapmayacaksınız artık. Kısa yol. Yani ben burayı anlayın diye yazıyorum. Yani istediğiniz işlemi yapın. Bu ortadaki işlem birbirini götürüyor. Niye iki kare farkı vardı? Çünkü geleceğiz oraya yine e, müfredatınızda var. Oralara değineceğiz. Dediğim gibi e, bunları artık kısa yolla yapabilirsiniz. Tamam, olay bu kadar. Hiç uğraşmanıza gerek yok arkadaşlar. Burada inat, inatla harf verdim. Çünkü bak sayıyla harf olunca kafanız karışıyor. Karışmasın. Yani harf de olsa sayı da olsa işlemler aynı. Tamam mı? Yani şu gözünüzdeki şu şeyi, yani korkuyu artık kaldırın. Çünkü yani buradaki harfleri görünce hemen bir şey yapıyorsunuz. Hani ön yargıyla yaklaşıyorsunuz, sakın. Yani burada kural neyse onu uyguladım. Bak değişen hiçbir şey yok. Siz de öyle yapın. Zamanla zaten alışacaksınız. Çünkü çok ileride çok denklemlerle uğraşacağım. Artık bunlarla aşina olmam gerekiyor. Şimdi ikinci soruda farklı bir durum var. Ee, kök yedi. Payda da bu sefer. Ne dedik? Bunun eşleniği ne? Yani birinci soruyla alakası yok. İkinci, yani ilk başta yaptığımız yerle alakası var. Bunu arkadaşlar eşleniği nedir? Kendisidir. Her iki tarafı da kök yedi ile çarpacaksın. Yani yukarıyı da kök yedi ile çarpıyorum. on dört kök yedi bölü kök yedi ile kök yediyi çarptım, ne oldu? Kendisi oldu yedi. Bakın burada bir sadeleştirme var. Nerede? Şurada. on yedi, on dördü yediye böldünüz, ne oldu? iki oldu. E, dolayısıyla bunun sonucuna ne diyeceksiniz? iki kök yedi diyeceksiniz. Gördünüz mü? Paydadaki şeyden kurtuldum. Direkt sayı ne hale geldi? İşte bu yüzden bu eşlenik kullanılıyor. Yani kullanışlı bir kural. Yukarıda da gördünüz. Burada da kullanışlı. Mesela kök üçü deneyelim. Burada da yine sadeleşme durumu. Yani illa sadeleşme olacak diye bir şey de yok. Onu da söyleyeyim. Ee, kök üç kendisiyle çarptım. Hemen üç kök üç oldu. Aşağıda ne kaldı? Kök üç ile kök üçü çarptım. Kendisi üç. Bunlar yine birbirini götürdü. Bak sadece ne kaldı?
Sadece ne kaldı? Kök üç kaldı. Yani çok sade haliyle yazılabiliyor. Tamam mı? Bunları dediğim gibi zamanla işlem yapa yapa zaten oturacaktır. Alıştırma yapmayı tabii ki unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi evet. Şu birinci kuralı artık burada bir hızlı bir kısa yollarla deneyelim isterseniz. Artık uzun uzun işlem yapmayacağız. Tamam mı? Yani şu birinci nerede o? Birinci sorunun aynısı. Tamam mı? Sayılı verdim bu sefer. Bunun eşleniği nedir? Hemen onu söyleyelim. Ee, şöyle neyse bu rengi alayım. Bunun eşleniği arkadaşlar. Ya ben direkt yazıyorum, alıştırma olduğu için tabii sorular da böyle olmayacak. Göreceğiz onu da. Aradaki işareti eksi yapacaksın. Olay bu. Kök beş. Kökü de ne güzel yazdık. Kök beş. Ee, hemen ne diyorum? Kısa yol uyguluyorum. Birincinin karesi. Kök üçün karesine üç. Aradaki işaret hep eksi. Kök beşin karesine kendisi, yani kök karesi dediğim kök beşe kök beşin çarpımı beş. Dolayısıyla üç eksi beş. Hemen burada iki demeyin. Burada bak tam sayı işlemleri var. Sakın. Bunun önünde gizli bir artı var. Zıt olduğu için üçten eksi, artı üçten eksi beş olduğu için büyük olandan küçük olan çıkıyordu. Büyük olan işareti eksi iki. Yani bunun sonucu eksi iki arkadaşlar. Tamam, isterseniz bunu uzun yoldan da yapın. Cevabı yine ne bulacaksınız? Eksi iki. Tamam, olay bu. Bakın kısa yolla ne kadar rahat buluyoruz. Hemen gelelim aşağıdakine. Aradaki işaret art. Bak şaşırtma var. Eksi zıttına döndürün dedim. Yani buraya hemen eksi yazmayın. Zıttı. Bu sefer eksi vermiş. Eşleneği ne olacak? Artılısı olacak. Hemen oluşturuyorum. Güzel. E, birincinin karesi kök altının karesine kendisi altı. Eksi. Aradaki işaret hep eksi burada kısa yolda. Kök ikinin karesi yine kendisi altı iki altı eksi ikiden ne gelecek? dört. Bitti. Olay bu. Tamam, yani fazla sizi kasacak bir durum yok. Yani niye böyle yapıyorum? Ortadaki terimler gittiği için. Tamam mı? Yani aslında biz ezbere burada bir kural yapmıyoruz, değil mi? Gösterdik. Şimdi hemen buna geçiyorum. sekiz aradaki işaret eksi. Eşleniği yine bunun artı. Hemen kök on üç. Hemen ne diyoruz? Birinci terimin karesi. sekizin karesine altmış dört. Bak bu sefer kök yok. Ha, sakın sekiz yazmayın. Kök yok. sekizin karesi altmış dört. Yani sekize sekizi çarpıyorum. Ee, eksi kök on üç ile kök on üç. Yani kök on üçün karesi. Ne, ne gelecek? on üç gelecek. Kendisi kök var. altmış dörtten de on üçü çıkarsa ne olacak? elli bir. Tamam. Olay bu. Yani kafanız karışıyorsa şu sekizde sekizi kök üçte kök on üç eksili olacak şekilde ama çarpın, işi bitin. Yani aynı şey. Tamam mı? Ortadaki terim Yok oluyor. Yani aslında zor bir şey değil ama bunları işte pekiştirmeniz gerekiyor ki kolay işlem yapalım. Evet, şimdi sorular da böyle gelecek. Şimdi diye dedi ki sana bunun işleminin sonucunu bul veya bunu sade hale getir. Tabii işlemin sonucundan ziyade bunu sade hale getirilmesi istenir. Tamam mı? Genelde ben böyle yazdım ama e, burada tabii toplama da oluyor, çıkarma da oluyor vesaire. Evet, şimdi bunun eşleneğini hemen oluşturun. Payda da kök istemiyorduk. Değil mi? Payda da kök istemiyorsam e, normalde tek vermiştim ben buraları hep hatırlarsanız. Bu sefer çiftli verdi. Değişen bir şey var mı? Ben niye bu kadar kök açtım acaba? Onu da bilmiyorum. E, kök on yedi eşleneği eksi kök altı. Tamam. Devam ediyorum. Bakın bu sefer bu, bu ifadeyi komple bir ile çarpıyorsunuz. Bak bunlar önemli. Çünkü farklı sayı olabilir. Tamam mı? Farklı sayı olursa içeriye dağıtacaksınız. Yani burada biraz işlem e, çoğalacak arkadaşlar. Birden farklı olursa tabii. Kök altı bölü. Şimdi bunu uzun uzun, uzun bir şekilde yazmayacağım. Kısa, kısa yoldan hemen oluşturun. Kısa yol ne diyordu? Birincinin karesi eşleniği olduğu için on yedi. altı kök altının karesi eksi altı. E buradan da ne geliyor? on yediden altı çıkarsa on bir. Tamam, yani uğraşmanıza gerek yok. Şimdi buradan ne geliyor? on bir geliyor. bir ile hepsini çarparsan da sonuç değişmeyeceği için sonucumuz kök on yedi kök altı bölü on bir olarak buluyorsun. Bakın illa sadeleşecek diye bir şey yok. Yani burada aslında bu bir ara işlem arkadaşlar. Size bir işlem verecek. Bu işlemi ara işlem yapınca cevabı bunu bulacaksınız. Yani bu aslında direkt soru olarak düşünmeyebilirsiniz. Tamam mı? Öyle düşünün. Buradaki amaç pekiştirmek. Tamam mı? Olayı pekiştirmek. Evet, sorular işte bu tarz gelebilir. Mesela bunun sonucunu sorabilir. Burada mesela farklı bir işlem yoktu belki ama e, burada baktığınız zaman arkadaşlar çarpma var, bölme var ve eşleneği kendisi vermiş. Farkındaysanız size bir kolaylık e, bırakmış. Hemen diyelim ki bak şimdi işleme başlıyorum. Hemen üst tarafı halledin. Bak kök sekiz kök sekiz birbirinin eşleneği mi eksili? Evet. Birincinin karesine sekiz. Bak bazen şu yapılıyor. İlla on biri sekizden çıkaracak ya. Önce on bir alıyor. Yok öyle bir şey. Başlangıçtakini alacaksın. Yani sonucu pozitif çıkarmaya çalışma. Negatif de çıkabilir. Bir önceki iş, e, kurallarda gösterdim. Değil mi? Alıştırmalarda. Evet. Kök sekiz. Karesine kendisi sekiz. Aradaki işaret eksi. Kök on bir ne? Karesine on bir bölü. Bakın aşağıyı da sakın çarpmaya kalkmayın. Burada kendisi verdiği için çarptım. Tamam mı? Ben yazmadım. Buradan ne geliyor? sekizden eksi bir, on bir çıktı. Bak yine tam sayılarla işlemler. Bunlara dediğim gibi bakmanız lazım. Ee, buradan ne geliyor? Eksi üç bölü kök üç.
Baktınız şıklarda böyle bir şey yok. Olmaz tabii. Niye olmaz? Bir tane de ne var burada? Payda da eşlenik var. Biz ne dedik? Payda da kök istenmez. Hemen bunun eşleniğine kendisi. Buradan eksi üç çarpı kök üç. Her iki tarafı kök üç ile çarpıyorum. Dikkat edin. E, şu kökü şöyle yazalım. Heh. Her iki tarafı şeyle çarpıyorum, kök üç ile. Kök üç ile kök üçü çarptım, kendisi olduğu için üç oldu. Bak hemen sadeleşme oldu. Hemen eksi üç ile üçü bölüyorsun. Bak kafanız yine karışıyorsa şu eksiği dışarı atın arkadaşlar. Yani parantezin dışına atın. Şu parantez diyorum rasyonel sayının e, kesrin, yani kesir çizgisini böyle yazarsın. Kafan karışıyorsa üçler birbirini götürür. Eksi üç kalır. Yani eksi ile kök üç kalır. Buradan da cevap ne gelecek? Eksi kök üç gelecek. İşlem bu kadar. Bakın işlem ne kadar sade hale geldi. Yani eşleniğin amacı zaten e, işlemleri olabildiğince sade hale getirmek. Bakın burada iki tane eşlenik kuralı uygulamış oldum. Bunu da e, görmüş olalım. Evet. Şimdi diyorduk ya böyle soru olmaz diye. Normalde böyle gelmez. Soru böyle gelir. Yani iki tane farklı bir şey verir. Bunun toplamının sonucu nedir der. Şimdi burada e, toplama işlemi yapmak için bu bir kere mantıken düşün. Bak soruya şöyle yaklaşın. Bu bir kesirli, sonuçta kesirli sayılarda toplama işlemi midir bu? Evet. E, ya burada payda eşitleyeceksin. Bak payda da eşitleyebilirsin ama ben nerelere gider bilmiyorum. Ama eşlenikle çarparsam bir şey yakalayabilir miyim? Oradan bir bakalım. Mesela niye? Çünkü ben bunu arkadaşlar işte burada biraz şeyle alakalı, e, nasıl söyleyeyim? E, yani soru çöze çöze oturacak bir şey. Mesela burada iki kök ikiyi buna alışkın olmanız lazım. Bak genelde aynı şeylere veriyoruz. Bak kök üç nerede o? Ha. üç bölü kök üç. Ne bileyim başka nerede var? Vardı şurada. Bak yine üç bölü kök üç. Yani aynı sayıyı bölü, bak aynı sayı bölü köklü ifadesi. Buradan hemen uyanacaksınız. Demek ki burada bir şey var. Yani eşlenikli sadeleşme durumu var. Gibi. Yani buradan bu şekilde yaklaşabilirsin. Yani belli bir zamandan sonra. Buraya geliyorum. Burada da eşlenikten ben bu karekökü kurtarırım. Her türlü. Değil mi? Kurtulur yani, biliyoruz. Ben burayı bunun tersi, yani eşleniği tersi dediğim eşleniğiyle çarparsam ne olacak? Burayı da kendi eşleniğiyle çarpayım. Tamam mı? Şimdi burada şuna çok dikkat edin. Burada dediğim gibi çok karışıyor. Burayı çarparken bu sefer yedi ile mecbur çarpacağım artık. Yani yedi parantezi alın şöyle üç eksi kök iki. Yani bu her iki tarafı çarpacaksın. Bölü. Şurayı direkt çarpıyorum. üçün karesine dokuz. Eksi kök ikinin karesine kendisi iki.
Bak çarpmanıza bile gerek kalmayacak içeri. Ya bunu içeriye dağıtırsın. Ki bekleyin bakalım paydadan ne gelecek. Bakın paydadan çok da içeriye dağıtmana gerek kalmayacak bir sayı geliyor. Devam edelim yan tarafı. Kök iki ile çarpıyorum. Yukarısını da çarpıyorum. iki kök iki oldu. Böyle aşağı kök ile kök ikiyi kendisiyle çarptım. Gitti. Hemen bak burada uyanıyorum işe. Nasıl uyanacağız? Arkadaşlar şu ikiler gitti mi? Güzel. Şurası ne? yedi mi? Tamam. Bir çarpım durumunda bak dikkat edin. Çarp, toplama çıkarmada sadeleşmez. Çarpım durumunda bunlar da gitti mi? Gitti. Ne kaldı burada? Şurası kaldı. Yani üç eksi kök iki kaldı. Bölü de bir şey kalmadı. Bak yedi gitti. Bölü de hiçbir şey kalmadı. Artı. Burada ne kaldı? İkiler gittiği için kök iki kaldı. Gördünüz mü? Nereye geldi soru? E burada hala bitmedi. Burada hala bir sadeleştirme var. Nerede var? Görüyorsunuz birbirinin zıttı mıdır? Gitti. Bunlar da gitti. E, geriye ne kaldı? üç kaldı. Yani cevap ne geldi? üç. Bakın koca işlemin cevabı üç çıktı. Yani bundan bahsediyorum. Yani amaç bu zaten. Bu eşlenikleri kullanıp tabii payda eşit desem e, oradan bir şey yakalayabilir miyim? Dediğim gibi yani gerektiği durumda onu da yapmam gerekecek ama. Ama burada tabii eşlenikte yapmak daha kolay geliyor. O yüzden bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Yani eşlenik yaptıktan sonra payda eşitliği ya da fark etmez. Ee, gördüğünüz gibi cevabı da bulmuş oluyoruz. Evet, eşlenik arkadaşlar bu şekildeydi. Bunlarla alakalı bol bol dediğim gibi kendiniz yazıp da çarpabilirsiniz. Ee, sağlamalarını yapın. Yani alıştırmaları yapın, pekiştirin. Ee, sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.